Hayırlı uğurlu olsun.
Selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim vehdini ve döndürme ya Rabbi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam doğru güvenilir tüccarlar yarın kıyamet gününde peygamberlerle, şehitlerle, sıddıklarla beraber haşrolunacaktır buyuruyor. Bu kardeşlerimiz de, bütün esnaf kardeşlerimiz de o kimselerden eyle ya Rabbi. Bu aldatmadan, aldanmadan hayırlı, bol bereketli kazançlar ihsan eyle ya Rabbi.
Üç kat değil mi? Üç kat değil mi?
Aynen. Farklı markalar da var başkanım. Kayseri.
Türkiye genelinde yurt dışına çalışıyor. Sadece bu firmanın iki bin tane çalışan var efendim. Maşallah.
İyi bir yer kazandırdılar. Ben müşterileri olarak memnunum. Geçen sene malzemelerini aldım, kullandım. Memnunum.
Şahin Mobilya ikinci şubesi. Ee, neler düşünüyorsunuz?
Memleket hayırlı olur inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun. Olur, olur. Muhtarım hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Bugün Şahin Mobilya ikinci şubesi açıldı. Neler söylemek istersin?
Herkes için hayırlısı olsun. Herkesi bekleriz.
İstersin?
Çok memnun oldum. Muhtarımızın kardeşinin o konuda da çok memnunuz. Hayırlı bereketli kazançlar dileriz.
Şahin Mobilya ikinci şubesi açıldı. Neler söylemek istersin?
Hayırlı uğurlu olsun inşallah vatana millete.